Ben Halil Kayaaslan. Yozgat'ın Topaç köyünden gelmeyim. 69'dan beri buradayım. Aracıma lastik, kış lastiği taktırmaya geldim. Ve kışın her türlü emniyeti almak için lastiklerimizi taktırmaya geldik. İnşallah taktırırız, inşallah hayırlı olur. İnşallah hayırlı kış olur. İnşallah kazasız belasız bir kış geçirmiş oluruz. Mevsim geçirmiş. Allah'ım hayırlısını versin.
Sıra var, sıra bekliyorsunuz herhalde.
Sıra bekliyorum.
Yoğun mu?
5. sıradayım.
Yoğunluk var herhalde.
Yoğunluk var ama
Ne yapıyorsunuz burada?
Şu an lastik söküp takıyoruz. Kış sezonu başladı. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Vatandaşlar ilgi gösteriyor mu?
İlgimiz gerektiği kadar gösteriyoruz. Onlar da gösteriyor bize. Yoğun bir şekilde çalıştığımız için sıra çok çoğaldı maalesef. Çok fazla. Şu an 9-12 tane araç var sırada.
Her gün böyle oluyor mu?
Her gün maalesef böyle. Son 1,5 haftadır son durumumuz böyle.
Kış mevsimi geldi, vatandaşlar araç lastiğini değiştiriyor.
Şimdi sıcaklıklar düştü malum, bizim memleketimizde de sabah saatlerinde kar yağmasa bile bir de gece geç saatlerde donma olayı olabiliyor. Kıra dediğimiz olay oluyor. Onun için sürücülere lastik değişimini yapmaları konusunda biz uyarıyoruz. Yoğunluk var bu ara. Gelmeden bize irtibata geçerlerse daha iyi olur. Burada çünkü o zaman çok bekliyorlar. Randevulu çalışıyoruz. O şekilde sürücülerin mağdur olmaması için uğraşıyoruz yani.
Ne kadar değiştiriyorsunuz yani?
Lastik değişimi şu anda 250 lirayla 600 lira arasında janta göre, ebata göre değişiyor. O şey, 4 lastik balans da yapılıyor. Takma sökme balans işlemi. Ayrıyetten otel hizmetimiz var. Sürücülere büyük bir kolaylık oluyor. Burada değiştiriyorlar. Yaz lastiklerini saklıyoruz. Yazın da kış lastiklerini saklıyoruz. O şekilde ücret karşılığında yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Eyvallah.